Çok az kaldı. 2 dakika sonra başlayacak ha. Tamam. Biraz yemek aldım. Bal kabağı da yenilebiliyor. İyi. Sana bal kabağı veriyorum. Al. Hadi çıkayım ben. Mührü vuracaksın herhalde kapıya. Sakın düşme. Tamam. Vay be Ramazan. <clears throat> Ay ay. Tahta var mı yanında? 5-10 tane atsan.
Ne?
5-10 tane tahta.
Ha, var ya.
Eyvallah. Bu değil ha.
Evet, tamam.
<laughs> Ramazan 10 tane okum var. Haberin olsun. Oo, sen ne yaptın ya? Sen canavarsın ya. Tamam. Bu gece düşmana geçit yok Ramazan. Duydun mu? Buradan gelecekler son geldikleri yer olacak hayatları boyunca.
Hadi bakalım. Bekleyiş racon.
Haydi bakalım. Son etimi de yiyeyim.
Ben bir tık aşağıda duracağım.
Tamam. Sen dalavere yapacaksın.
Sen burada.
Tamam. Sen prosun. Ha, baga mı girdin? Bir şey oldu sana. Heh.
Başlıyorum.
Haydi bismillah.
Haydi bismillahirrahmanirrahim Ramazan. Oğlum ne oluyor lan? Nasıl da geliyor lan? Ben böyle bir şey beklemiyordum. Allah bismillah.
Ben oraları.
Tamam Ramazan. Lan iyi dayanmamız gerekiyor ha. Patlayıcı var bende, bilgin olsun.
Hı hı. Atabilirsin.
Al. Gelmeye devam ediyorlar ha. Ne kadar dayanmamız gerekiyor bunlara ya.
Tamam, bitiyor.
Aha itolit geliyor. Köpeğe dikkat.
O üstü tekrar.
Biraz daha yüksek ses söyle.
Üstü tekrar üstü. Ayaklarında silkiniyor.
Aa, bunlara sıkmamaya gerek. Aha, dikkat et, dikkat et.
Ulan. Ben haber oldu.
Eyvah.
Sıkıntı yok. Allah'a emanet oluyorsun.
Ramazan öyle deme.
Atlayacağım.
Patlayıcı atıyorum. Lan lan lan. Ben burada dayanabilir miyim ki acaba?
Aynen. Geldim ya.
Bitti gibi Ramazan.
Galiba aynı son bir tane.
Çok, çok güzel şu an.
Vay be. İneyim mi aşağıya o zaman?
Gidelim.
Vay be. Adam dalavere taktikleriyle düşmanı mağlup etti.
Bunlara baksana, oradaki her şeyi güç. Oklara.
Oo.
Bak bak bak. Burada biraz yıkılsaydı.
Keşke sesin yakından gelse. Bir mikrofon olsun, biz seninle neler yapacağız.
Dedim ki bir de buralar çökseydi üst çökecekti. İki yer kalmıştı son.
Aynen, patlayıcı da attım bir tane aşağıya. Ama ne başardıysak senin sayende başardık Ramazan.
Estağfurullah.
Ben geri plandaydım. Buna baktıydık herhalde, evet. Çok önemli değil, hadi alayım şunu ya.